Arkadaşlar merhaba. Şu anda Florida'da bir haldeyim. Yol üzerinde gördüm. Durmak istedim. Sebze meyve hali. Bakalım burada neler var. Şurada domatesler, patlıcanlar. Maalesef bir şey alamayacağım ama belki meyve alırım. Hola. Şurada meyveler var. What's this? No, no, no. What's this?
Ciruela.
Ciruela?
Ciruela.
Yeah.
Es de mamo, este mamoncillo de este liche.
Le liche. Si, si. Papaya. Burada muzlar var. Şurada ayva var. Ben burada ayva bulmak bu kadar kolay değil. Burada var ama. Domates, mango. Biraz gezeyim de bakalım. Hep Meksikalılar. İşte değişik değişik mangolar var. Şu arkada şu mangolar daha tatlı. Karpuz, limon, lime, avokado. Bu, bu çok acı biber. What's the name of this? Cava- Caballero? Caballero peppers. Very spicy. Yeah. Domatesler var. Şöyle biraz daha gezelim. Güzel ya. Şurada mango var, domates var, mısır var, ananas var. Şu mangolar güzel. Belki alırız biraz. Şu muz ağacı. Hola. How are you?
Bu plantain. Bir çeşit e, muz pişirilip yiyiliyor. Yemeği yapılıyor. Kurutulmuş biberler var. Hep Meksika kültürü. Şurada bal da var. Baya büyük ama. Senora, how much? twelve dollars. on iki dolar. He, buna şey, corn syrup var içinde. Şeker yedirmişler arıya. Neyse, almaya gerek yok. Şurada tam burada ne var? Şurada da bal var. Contains on the bees put in the honey. Corn syrup. This one has corn syrup. This one doesn't. So when you buy the honey, you want to make sure there is no corn syrup in it.
You want to make sure what?
Corn syrup, syrup, they give syrup to the bees and they make honey.
Syrup?
So this one, they fed bees with corn syrup.
Oh, I see.
You see?
That it shouldn't be. What? What?
I mean, if you want to look for better quality, probably want the bees go freely, pick the pollens and syrup from the flowers, not just fed by corn syrup.
Okay. Okay.
Like they put sweets around the box of the bees and they fed and they make the honey from there.
Okay. And this is that that is the
This one has it. Seems like this one doesn't. So it says only contains what bees put in the honey, nectar, pollen, and other things.
so means this is better, right?
I think so, yeah. Yeah. And this one is like twelve dollars next to two stores next down there. twelve dollars is fifteen. Yeah, I mean, I would buy this one. <laughs> Not, I'm traveling right now, so I don't need that much honey. Evet, açıklama yaptım. Ee, en iyi bal hangisi olduğuna dair uzmanı değilim ama bakın burada fazla öyle özel bir şey yok. Şu tarafa gideyim. Yağmur yağmış. Her yer ıslak. Şu papaya bak ya. Şu kocaman papaya görmedim yani ha. Bunun en büyüğü yarısını görmüşümdür. Çok fazla. Oo. Tam bizde istediğim biberler var. Şu bizim biber. Hola.
Şurada var bir şeyler. Burada muz var. Şurada meyveler var. İşte tam Meksika dükkanı. Şu biberden alabiliriz. Biraz sebze alabilirim buradan ya. Biraz daha. Señor, what's this?
Dígame. Ese es Nance.
Is it lache?
Eh, eh, Nance se llama, es como apple small.
It's like like berry?
No, es como sweet.
Sweet? Can I taste?
Sí.
Hmm.
Bueno, es bueno para la.
Muy bien. Yeah, cleans the immune system.
Yeah. Yeah.
Hmm.
Es bueno ese. Es, ese del.
Good, good. I'll walk around, may come back.
Yeah. Yeah, no, no problem.
Yeah, muy bien. Horchata?
Ese es horchata, mele, horchata, cambia lemon.
Horchata. Muy bien. Yeah. <laughs> Yeah.
Es natural, es pineapple.
Horchata bir tane Meksika içeceği. And this is pudding?
Ah, no, ese, es- ese se llama, ese es hielo, hielo, hielo.
Sayaro? Yarrow?
En el Spanish se llama, no, ese es, eh, ese es plants, plants, plant Napoli.
And ma mango? Plants? Okay. Natural?
No, no, es no, eso es, eh, sí es, es azúcar.
No? Sugar? Yeah, okay, okay. Okay, good. Muy bien, gracias.
Sí.
Doğal değilmiş. Horchata var. Horchata alabilirim aslında. Horchata bir çeşit Meksika içeceği. Çok şeker katıyorlar Allah için. Şuraya bir bakalım. Biraz karpuz var. Ne var? How much is this? Four. Şu kadarı dört dolar. Şurada da ananas var, soğanlar var, değişik meyveler var. Şöyle. Karpuz biraz büyük gibi. Şurada kasa kasa karpuzlar var arkadaşlar. Bulunduğum şehrin adını tam bilmiyorum ama bir tarım şehri olarak geçiyor. Gördüm yani işaretlerini. Bir sürü böyle tarlalar var. Meyve sebzecilik yapıyorlar galiba. Burada biber var. How much? Two dollars. İki dolarmış. Şöyle bir bakayım. Sorry.
All the these are produced here.
Everything, no, tomato, ya finish, the finish coming.
Mango.
Finish, no, mango, yeah.
Yeah, mango here.
Mm-hmm.
Okay. So mango burada yetişiyor. Uh, this mango. Do you have the uh, yellow one? Mira?
Yellow one?
Mira? Yellow?
No, it's not yellow.
Yeah, this is green.
Green.
Yeah. Okay. Pineapple comes
Costa Rica.
Costa Rica. Good. What's the name of the city?
Mm-hmm.
What's the name? Name of the city? Como te llama?
Mm-hmm.
Sí.
Immokalee.
Mocale?
Immokalee.
Immokalee. Okay.
Immokalee, Florida.
Mocale. All right. All right. Thank you. Thank you. Mocale. Immokalee diye geçiyormuş burası. Şurada da var. Yani burada mango burada yetişiyor herhalde. Küçük bir karpuz alalım. Birkaç tane sarı mangodan alayım. Daha sonra çıkıp gidelim. Şurada da var. Şurada teyze torba torba elmalar satıyor. Domatesler. Şimdi burada da amca satıyor. Kedilere bak. Tamam. beş dolara satıyor küçücük karpuzu. Neyse, almayacağım bunu. O gün bir fiyattan alırım. Küçücük karpuz beş dolar olur mu? Neyse, şuradan adama gelir mi demiştim. Şeyden, o meyveden alayım. Hola. So I'm gonna buy one of those.
Sí, sí, gracias.
How, yeah. How much is this?
Five dollar.
Five dollars?
Five dollar, ese es ten dollar.
Yeah. Mucho. Tres dólares, tres.
Eh, No, es five. Es, es caro, eso sí es caro.
It's good. It's good. Yeah. Okay. One this. beş dolara alayım ya. Ne olacak? Sanki her zaman yiyorsun. Şu tatlarına bakayım da. Hangisi daha iyi? Fena değil.
One is one fifty.
Y large three dollar.
Uh-huh. Uh, what's what's in it like? Uh...
Es rice, water, cinnamon.
Oh, okay.
Es este, sí.
Ah, cinnamon. Okay. Can I taste this one?
Melon.
Melon? Yeah.
Melon, sí.
Okay. Um.
Eh, Cambia lemon.
Yeah, give me.
Ajá.
Oh, that's that. Yeah. Biraz horchata alayım. Şu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şu domuz derisi. Ellemek istemiyorum tabii. Domuz derisini kızartıp satıyorlar. Chicharron. Bakalım başka ne var burada? Şu horchatadan alacağım. You said this is watermelon?
Melon, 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 melon.
Melon? Can I taste? Yeah. sekiz dolar sat.
Esas con semilla.
Hmm.
A doce las semillas.
Şu şundan içtim. Bunda şey var. Kavun var. Güzel ama. Say melon.
Melon.
Say. Ondan alayım. Diğerinde şey varmış. Pirinç var. Şimdi ben de yolda uyutur, rahatsız eder. Şu kavundan versin de yolda içeyim. Tres dólares?
Yes.
Evet, gracias. Mango alacaktım da tanesini bir dolardan satmaya çalışıyor ya. Neyse şu beş dolar, şu üç dolar. Şu ikisini sekiz dolara alayım da. Gideyim mango, bir tane küçük kavun, biraz da yeşil sebze alayım. Tamam. Mokale diye bir şehirmiş burası. Evet. Bakalım sebze alabilirsek alayım. Belki de almam ya. Elim şu ikisi yetebilir yani. Mangoya da gerek yok. Bu şekilde ya. Diğer şeyler almaya gerek yok bence. Gidebiliriz. Diyeceğim ama şu sarı mangodan almak istiyorum ya. Bir bakayım burada ne kadar satıyor. Hola. Uh, go, ¿Cuánto? ¿Cuánto? Mango? No, uno or dos. Bir ve iki tane satmıyor ya. Üç tanesi beş dolara. Bir tane alabilirim. Evet, karpuzu da aldık. Şurada biber var mı?
Muz var. Ve muzlar tatlı oluyor yani.
Dos libras.
Şey şey var bak. Alacağım da beş dolar dedi ya. Çok pahalı geldi bana. Bu kadar verileceğini zannetmiyorum. Neyse hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Sebze halinden şimdilik bu kadar. Yolda görüşürüz. Burada Amerikalılar kahvaltı için sosis pişiriyor. Bu gerçi gün boyunca gidiyor böyle. Değişik değişik sosisler var. Şurada tamales var.